Değerli dinleyiciler, herkese merhaba. Bugünkü Gireniz F M yayınımızda Dodurga ve Ahmet Ali Pehlivan'dan sizlere bahsetmek istiyorum. Dodurga, Denizli için çok önemli bir mahallemiz. Dodurga'nın önemi nereden geliyor derseniz, tüm Türkiye'de on yedi ayrı yerleşim yeri var Dodurga ismini taşıyan. Bunlar Bilecik ilinde bir Dodurga kasabamız, Tokat'ta, Bartın'da, Ankara'da, Afyonkarahisar'da, Çorum'da, Çerkeş ilçemizde, Çankırı iline bağlı ve Denizli ilinde Acıpayam ilçemizde Dodurgalar adıyla bilinen bir mahallemiz var. Eskiden Dodurga, Aşağı Dodurga, Yukarı Dodurga olmak üzere iki mahalleden oluşuyor idi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Dodurgalar adıyla belediye oldu. Şu anda da Dodurga Mahallesi olarak hepimiz Dodurga'yı biliyoruz. Dodurga neden önemli? Dodurga boyu Oğuz Kağan destanına göre Oğuzların yirmi dört boyundan biri ve oradaki adı Tuturga olarak geçse bile Dodurga olarak yumuşatılarak konuşulur bildiğiniz gibi Türkçe'de. Bu Dodurga ismini taşıyan yerleşim yerlerimiz hep Dodurga boyundan geldiği düşünülür. Oğuz Han'ın altı oğul, oğlundan biri olan Ayhan'dan çoğaldığı kabul edilir. Eski Türkçe'de Dodurga'nın kelime anlamı ülke alan, mülk tutan, yerleşip sahip olan, yurt edinen anlamına gelmektedir. Dodurgalılar bizim Denizli'de bildiğimiz gibi çok vatansever, milletini, toprağını seven insanlardır. Bunu köye gittiğimiz zaman da hemen görebiliriz. Çarşı Camisi'nde bir şehitler anıtı sizi karşılar ve orada tüm şehitlerimiz anılır. Mehmet Akif'in dizelerinden kutsal kitabımız Kur'an'daki ayetlere kadar şehitlerle ilgili ayetler derlenmiştir. Şehitlerimizin isimleri orada yazılır ve unutulmaması sağlanır. Bu açıdan Dodurga köyümüz, Dodurga mahallemiz tebriği kesinlikle hak etmektedir. Tabii son büyükşehir yasamızda Dodurga Belediye'mizde tekrar mahalle haline geldi. Dodurga'nın bir başka özelliği daha var. Toprakları çok bereketli, çok güzel ceviz olur Dodurga'da ve diğer meyve ağaçları, her bir meyvemiz, tütünümüz, nohutumuz, her şeyimiz olur. Çünkü ben de Dodurga'yı biliyorum. Hemen yan köy dedim Yumrutaş'tan. O bölge çok bereketli topraklara sahiptir ve yeşil sahra olarak bilinir. Dodurga'nın güzelliklerini saymak Oldukça zor aslında. Dodurga mağaramız var bildiğiniz gibi. Dodurga Keloğlan mağarası. Oranın da ayrı bir efsanesi var. Bir başka gün onu anlatırım. Dodurga'nın diğer önemli özelliği pehlivanları. Hele bir pehlivanı var ki Ahmet Ali Pehlivan, Dodurga'nın girişinde solda Dodurgalar heykelini yaparak kendisinin unutulmamasını sağlamışlardır. Sağ olsunlar. Ahmet Ali Pehlivan bin sekiz yüz yetmiş altı yılında doğar, bin dokuz yüz kırk bir yılında vefat eder ve sırtı yere gelmeyen pe- pehlivan olarak nam salmıştır. Ama hikayesi çok ilginçtir. Sizinle bugün onu paylaşayım. Bu bölgede bildiğiniz gibi Gireniz'de, Acıpayam'ın ova köylerinde, her köyde, her düğünde, her bayramda pehlivan güreşleri, yağlı güreşler düzenlenir. Yağlı güreşler bizim atasporumuz, milli sporumuzdur bildiğiniz gibi. Köyün gençleri giderler, orada e, bu güreşte başarılı olurlarsa küçük ödüller alırlar ve nam salarlar. Herkesin tek hedefi vardır, baş pehlivan olmak. Ahmet Ali Pehlivan da tabii köyün gençlerinden ve o da güreşi çok seviyor. Ama maalesef her gittiği güreşte yeniliyor ilk başlarda. Öyle olunca köyün gençleri onu güreşe götürmek istemiyorlar. Bir iki defa ondan gizli güreşe gidiyorlar ama tabii Ahmet Ali Pehlivan bunu anlayınca köyün çocuklarından haber alıyor veya arkadaşlarından haber alıyor. Onları uzaktan izleyerek o da güreşlere katılmak istiyor. Her ne kadar yenilse bile. Bir gün yine Ahmet Ali Pehlivan'a haber vermeden yan köydeki güreşe gider Dodurga'nın gençleri güreşmek için. Ama Ahmet Ali Pehlivan hazırlıklıdır, haber almıştır, onları arkadan takip edecektir. üç yüz beş yüz metre geriden onları takip ederken bir çay çıkar önlerine. Ahmet Ali Pehlivan'ın yanında da bir dede peydah olur. Evlat, beni de bu çaydan karşıya geçirir misin der. Ahmet Ali Pehlivan da onu sırtına alır ve karşıya geçirir. Bizim dede sorar, evlat sen ne yapıyorsun burada? Dede, karşıda bir güreş var, ona gidiyorum der. Bizim dedemiz de onun sırtını sıvazlar, der ki oğlum bundan sonra sırtın yere gelmesin. Bu duayı alır Ahmet Ali Pehlivan, o güreşe katılır ve baş pehlivan olur. Tabii köyün ileri gelenleri, gençleri bu duruma çok şaşırır. Bundan sonra yapılan tüm güreşlerde Ahmet Ali Pehlivan'ın sırtı hiç yere gelmez ve hatta yetiştirdiği pehlivanların sırtı da yere gelmez. Hem kendi hem onun öğrencileri bu bölgede hep baş pehlivan olarak anılırlar. Hem o dedemiz muhtemelen Hızır Aleyhisselam, ruhu şad olsun, hem de Ahmet Ali Pehlivan ruhu şad olsun. Dodurga'dan, Acıpayam'dan, şehitler anıtında anılan tüm şehitlerimizin ruhları şad olsun. Acıpayam, değerli dinleyiciler, güzelliklerle dolu bir yerdir, muhteşem bir coğrafyadır. Tarihi güzellikleri anlatmayla bitmez. Bugün size biraz Dodurga'dan bahsettim. Dinlediğiniz için teşekkürler.